Yerbilim Mühendisleri Odası'nın önce ismiyle başlamak gerekirse, Yerbilim Mühendisleri Odası bana toplumsal birlikteliği, mesleki birlikteliği çağrıştırır. Çünkü bundan önceki ismimiz Maden, Metalurji ve Jeoloji Mühendisleri Odası'ydı. Burada petrol ve doğalgaz mühendisleri ile jeofizik mühendisleri eksikti. Bu eksiklik giderilsin ve daha global, daha toplumsal bir isim alsın diye bizler Yerbilim Mühendisleri ismini seçtik. Bu isim şahsımda çok fazla önemi olan bir isim olarak ortaya çıktı. Topluma baktığımızda ise yaşadığımız adanın oluşumu, bizlere kattığı nimetleri, bu ada üzerinde yaşayabilmek için, hayatımızı sürdürebilmek için ihtiyaç duyduğumuz doğal kaynakları ve ulaşabilmenin yolu bizim meslek grubundan geçmektedir. Biz meslek grubu olarak bu görevi çoğu zaman yerine getirdiğimize inanıyorum. Bazen tabii ki süreç içerisinde meslektaşlarımızın elinde olmayan nedenlerden dolayı yavaşlamalar olabiliyor bu hizmeti verirken. Ama genelde bugün örneğin ihtiyaç duyduğumuz suyu bizim meslektaşlarımız yer altından tespit edip yeryüzüne çıkarıyorlar. İhtiyaç duyduğumuz ham maddeyi, ülkemizde var olan ham maddeyi bizim meslektaşlarımız toplumumuzun hizmetine sunabiliyorlar. Bu yönüyle toplumun hayatında çok önemli bir yeri olduğuna inanıyorum ben meslek grubumuzun. Odamızın ismi bana birlik ve beraberliği çağrıştırıyor.
Evet.
Mesleğimizi ve mesleğimizin getirdiği bilgi birikimini toplumumuzun daha fazla hizmetine sunabilmemiz gerekiyor. Bu nasıl olabilir?
Eğitimle gerçekleşebilir. Eğitim ise okullarda yapılan bir aktivitedir ve Eğitim Bakanlığı tarafından ülkemizde gerçekleştirilir. Jeoloji eğitimi tıpkı coğrafya eğitimi gibi vatandaşlarımızın hizmetine sunulması gereken bir eğitimdir. Çünkü sizin de dediğiniz gibi bir şehir efsanesine dönen işte 7 defa battı çıktı, 3 defa battı çıktı. Batma çıkma yoktur. Olan gerçekleşen ülkemizin, adamızın 90 milyon, 92 milyon yıl boyunca yükselmesiyle gerçekleşen bir süreçtir. Bu süreç içerisinde tabii ki su, ada yükseldik sonra geriye çekileceğinden karasal ortam oluşacaktır. Bu süreç doğru anlatılması gereken bir süreçtir. Dünyanın gelişmiş ülkelerinde jeoloji eğitimi okullarda müfredat şeklinde verilen bir eğitimdir. Keşke bizim ülkemizde de en azından seçmeli ders pozisyonunda da olsa bu eğitim verilebilse ve ülkemizde yaşayan insanlar yaşadıkları adanın geçmişini bilebilse ve geleceğini de buna göre nasıl şekilleneceğini öğrenebilselerdir arzumuz. Bu iki türlü fayda sağlayacaktır. Bir, toplumsal bilinç faydası sağlayacaktır. İkincisi, bizim meslek grubumuza ait insanların bir şekilde eğitim hayatında öğretmen olabilmesini ve bir istihdam sağlamasını sağlayacaktır. Bence kazan kazan vardır burada ve biz buna hazırız. Buradan da çağrımız olsun. Odamızın projeleri son dönemde hız kazanmış durumdadır. Bunun sebebi artık meslektaşlarımızın o olgunluğa ve o bilgi birikimine ulaşmasının da büyük bir faydası vardır. Çünkü akademisyen meslektaşlarımız çoğalmaya başlamıştır ve bize proje üretmekte doğal olarak yardımcı olur pozisyondadırlar. Bizim Avrupa Birliği projemiz var. Halen bürokratik işlemlerinin tamamlanma sürecinin devam ettiği ve umarım 2023 yılında da faaliyete geçeceği projemizdir. Bu projenin gerçekleşecek olması bizi son derece heyecanlandırıyor. Hatta bunun gerçekleşme ihtimali bile bizi heyecanlandırıyor. Projemiz şudur: jeokimyasal ajanların toprakta, suda, bitkide ve meyvede geçiş süreçlerinin incelenmesidir. Çalışacağımız alanda Yeşilırmak'tan Serhatköy'e kadar olan Lefke ve Güzelyurt ilçe sınırlarının içerisindedir. Düşünün siz ki suda, toprakta, bitkide ve meyvede bir elementin geçiş sürecini ortaya çıkarttığımızı ve bu elementin insana zararlı mı, zararsız mı noktasında yorum yapabildiğimizi, bu elementin zararlı ise hangi kaynaktan ortaya çıktığının bilinmesi bence toplum için son derece önemlidir. Bu kadar çok kanser vakasının arttığı bir ortamda kanser vakalarının %80 nedeninin bilimsel olarak çevresel etkiler nedeniyle olduğunun bilindiği, kanıtlandığı bir ortamda böyle bir projenin hayata geçirilecek olması hem mesleki açıdan bizleri son derece tatmin eder noktadadır, hem de toplumumuzun anlamlı verilere ulaşabilmesi ve hayatını bundan sonraki dönemlerde bu veriler üzerinden şekillendirebilmesi bizi son derece heyecanlandırıyor. Bir ikinci yanı ise bizim için önemli olan, bu proje sadece belki fikir odamızdan çıkmış olabilir. Yükünün çok büyük, proje yükünün çok büyük bir kısmını odamız üstlenmiş olabilir ama bizim partnerlerimiz vardır ve en az bizim kadar buna heyecan duyan ve buna destek veren partnerlerimiz vardır. Bu partnerler Çevre Mühendisleri Odamızdır, Ziraat Mühendisleri Odamızdır, Kıbrıs Türk Tabipler Birliği'dir, Jeoloji ve Maden Dairesi ile Tarım Dairesi'dir. Düşünün siz ki sivil toplumla kamu kurumları bir projede ortak bir payda doğrultusunda çalışacaktır, ortak çalışma yürütecektir. Sanırım bu da ülkede kolay kolay başarılabilen bir durumda değildir. Bu yönüyle de beni heyecanlandırıyor. Çünkü bizim ülkemizde sivil toplum, kamu kurumu kopukluğunun da önüne geçmemiz gerektiğine inanıyorum. Çünkü bizler çok küçük bir adada çok az sayıda insanlar olarak yaşıyoruz ve birbirimizden bağımsız şekilde yürütebileceğimiz olaylar olmadığına ve bu olayların üzerinden gelebilecek gücümüzün bireyler olarak olmadığına inanan bir kişi olarak daha toplumsal, daha fazla insanın emek sarf ettiği projeler beni heyecanlandırıyor. Avrupa Birliği de bunlardan, Avrupa Birliği'ne sunduğumuz ve onaylattığımız işte jeokimyasal ajanların araştırılması projesi de bunlardan biridir. Bazı ön yargılarımızdan sıyrılmamız gerekir ve siyaseti bilimin üzerinde tutmamamız gerekir. Bizim ülkemizde ne yazık ki bu olgunluk halen yerleşmiş değildir ve çoğu zaman bilimsel bir amaçla da olsa, toplumsal bir amaç gütmüş olsa da siyaset ön planda tutuluyor ve projelerin ilerlemesinde zorluklar çıkıyor. Biz de bunu yaşadık, yani yaşamadık değil. Bugün biraz önce anlattığım projede ben işin son kısmını ve güzel kısmını anlattım ama bunun <laughs> 4 yıllık bir emek kısmı var ve emek kısmı içerisinde de biz siyasetle Bürokrasiyle de mücadele ede ede bu noktaya geldik. Siyaset bilimin önüne geçmemesi gerekir. Bunu siyasetçi de kabullenmesi gerekir. Sivil toplum örgütleri de kabullenmesi gerekir. Şunu anlatmaya çalışıyorum aslında. Biz bir proje yaparaktan siyaseti şekillendirmeye çalışmıyoruz. Siyasetçi de o projenin gerçekleşmesiyle siyasetin şekillenmeyeceğini kabullenmesi gerekiyor. Ortak hedefimiz topluma bilimsel verilerle ve sonuçlarla ortaya çıkmak ve toplumun bu sonuçlardan fayda sağlamasını arzulamaktır. Eğer bu temel arzuda birleşir ve diğer noktaları üzerinde durmaz, diğer noktaları ön plana çıkartmazsak bizim yapamayacağımız hiçbir şey yoktur. Bu bir olgunluktur. Bu bir aslında gelişmiş ülkelerdeki yaşayan insanların edindiği bir misyondur. Biz bunu başarabildiğimiz ölçüde başarılı olacağız diye düşünüyorum. Bu kolay olmayacaktır. Bir mücadele ister, bıkmamak gerekir. Çünkü süreç içerisinde sizin bundan bıkmanız, usanmanız için bir sürü zorluklar çıkacaktır. Bize de çıkmıştır. Bizler bıkmadık, usanmadık. İnşallah sonunu da görürüz. Yani bu noktadan sonra da çıkmayacak anlamına da gelmez. Çıkacaksa da mücadele edeceğiz. Kamu kurumu, sivil toplum etkileşimine de geldiğimizde kamu kurumundaki arkadaşlar da en az sivil toplum örgütündeki insanlar kadar ülkeye faydalı olmak için vardırlar. Sivil toplumun avantajı nedir? Sivil toplumda yönetim kurulları yine icraatı yapan insanlardan oluşur. Ama kamu kurumunda siyasi bir erk tarafından yönetilirsiniz ve sizin o siyasi erke kendinizi anlatabildiğiniz, mesleğinizi anlatabildiğiniz ölçüsünde icraat yapabilirsiniz. Şu olması gerekir mi? Dünyada bu nasıl aşılmıştır? Bilimsel yönde çalışmalar yürüten meslek örgütlerinin olduğu kurumlar enstitüye dönüşmüştür. Yani bir siyasetten bağımsızlaştırılmıştır. Siyasetten bağımsızlaştırılır ve bilimin öngörüleri çerçevesinde kendi kendilerini yönetir pozisyonda olurlarsa en az sivil toplum örgütleri kadar faydalı olacaklarına, hatta daha da faydalı olacaklarına ben kamu kurumu niteliğindeki kurumların inanıyorum. Çünkü onların elinde çok daha fazla avantajlar vardır. Bizim odamız ekonomik olarak güçlü bir oda değildir. Bizim odamız çok fazla Mühendisin, çok fazla bilim insanının görev yaptığı bir oda da değildir. Bizim odamız mevcut şartlar içerisinde en iyisini yapmaya çalışıyor. Tabii bir anda birden fazla şey yapamamak anlamına da geliyor bu. Ondan dolayı toplumda çok fazla görünür belki projelerimiz olamıyor ama emin olun birini bitirip diğerine başlama arzusunda da biz her zaman varız. Odamızda her yer bilimlerini ilgilendiren bütün meslek grupları vardır. Yani jeoloji mühendisi vardır, jeofizik mühendisi vardır, maden mühendisi vardır, petrol ve doğalgaz mühendisi vardır. Bu mühendislerin temel ortak noktası hepsinin yer bilimci olmasıdır ve yer küreyle ilgileniyor olmasıdır. Ondan dolayı bizim bir ortak dilimiz olması gerekir. Önce biz kendi kendimizi anlamalıyız ki biz kendimizi topluma daha iyi anlatabilelim. Bu eğitimden geçer. Ondan bu eğitimi de biz ülkemizi tanıyaraktan başlayalım dedik ve ülkemizdeki mevcut birimleri, formasyonları, ülkemizin oluşumunu, ülkemizdeki tektonik yapıyı daha iyi anlasın diye bütün biz odamıza bağlı meslek gruplarına eğitimler verdik. Bunu seminerler şeklinde de yaptık, araziye de çıkaraktan da yaptık. Çünkü biz yer bilimciler görsel olarak eğitim ve almak zorundayız. O anlattığımız birime dokunarak, tadarak, <laughs> gözlemleyerek onu anca iyi kavrayabiliriz. Bu da sahada eğitimden geçer. Bu eğitimi biz verdik. 2023'te de vermeye devam edeceğiz. Çünkü önce biz kendi kendimizi daha iyi anlamalıyız. Yaşadığımız yeri daha iyi anlamalıyız ki topluma daha faydalı olalım. Bu eksikliği gördüğümüzden dolayı bu eğitim sürecine girdik. 2023'te odamız adına bu eğitimlerin devam edeceği yıllar olacak. Göreceksiniz ki bu eğitimler sonunda meslek gruplarımız arasında daha fazla bir kaynaşma, birbirini daha iyi anlama noktasında daha iyi seviyelere geleceğiz. Bu seviyeyi de yakaladığımızda topluma daha faydalı projeler üretebileceğimize de inanıyorum. Yer Bilim Mühendisleri Odası birden fazla meslek alanını, grubunu bir arada olduğu bir oda. Ülkemizde ne yazık ki bizim meslek grubu eğitiminin verildiği tek bir alan var. Petrol ve doğalgaz mühendisliği var. Ülkemizde 3 üniversitede petrol ve doğalgazlı mühendisliği lisans düzeyinde, hatta yüksek lisans düzeyinde, doktora seviyesinde verilmeye başlandı.
Geçenlerde bir yeni mezun arkadaş da odamıza üye olmak için başvurdu. Beni sevindirdi. Ama diğer gruplara geldiğimizde örneğin jeoloji mühendisliği, maden mühendisliği ve jeofizik mühendisliği ülkemizdeki üniversitelerde yok. Bunun yüksek lisans doktora seviyesinde de eğitimi yok. Türkiye'deki üniversiteler ve Avrupa'daki üniversitelerden mezun olan meslektaşlarımız ülkemize geliyorlar. Bu aslında bir zorluk. İkincisi, çok az sayıda insan bu meslekleri okuyup tekrar ülkeye geri dönmek istiyorlar. Zaten ülkemizin de içerisinde bulunduğu konjektür çok fazla da iyi üniversitelerden iyi eğitim almış öğrencilerin ülkeye gelmesine de bir engel teşkil ediyor. Biz bunu yaşayarak her an görüyoruz. Kaldı ki o bizim bölümlerimizde okumaya yönlendirmekte de zorluk çekiyoruz. Oysa maden mühendisliği alanında ülkemizde büyük bir açık var. Maden mühendisliği okuyacak olan arkadaşların işsiz kalması gibi bir olanak ilk etapta mümkün görülmemektedir. Bir de vatandaşlarımız işi hep kamu kurumunda istihdam olarak görmesinler. Özel sektörde de bizim mesleğimizi icra edeceğimiz alanlarımız vardır. Üniversitelerimizin akademisyen ihtiyaçları vardır. Petrol ve doğalgaz mühendisliğinde görev yapacak jeofizik, jeoloji mühendisliği mezunlarına ihtiyaç vardır. Okuyan arkadaşlarımız muhakkak yüksek lisans ve doktoralarını yapıp ülkemize geri dönsünler ki akademik pozisyonda ülkemizde istihdamlarının sağlanılmasında bir avantaj elde etsinler. Buradan şu çağrıyı da yapmak isterim. Ülkemizde birçok üniversite vardır ama yer bilimleri eğitimi veren petrol ve doğalgaz mühendisliğinde 3 üniversite vardır. Bu jeoloji, maden ve jeofizikte lisans düzeyinde olamasa bile yüksek lisans ama doktora seviyesinde eğitim programları açsınlar. Hem ülkemizdeki mevcut üyelerimiz bu programlardan faydalanmış olurlar ve aynı zamanda üniversiteler kendilerine akademisyen yaratmış olurlar. Hem de yurt dışından ülkemizde bu eğitimleri almak isteyen insanlar ülkemize gelmiş olurlar ve böylelikle bizler ülkede farklı kurumlarda görev yapan meslektaşlara sahip oluruz. Daha genişleriz ve topluma daha faydalı pozisyonlara geçeriz. Çünkü sadece oda üzerinden mesleği icra etmek, sadece kamudaki jeoloji maden dairesi üzerinden mesleği icra etmek ve buralarda örgütlenmek bizim topluma yeteri düzeyde katkı sağlamamızda büyük bir engel teşkil ediyor. Yer bilimleri açısından odamıza katacağımız çok fazla şey vardır. Mesela hidrokarbon Bugün hidrokarbon üzerinden adamızın geleceğinin şekilleneceği konuşulurken herhalde hidrokarbonu en iyi tanıyan ve en iyi anlatacak olan siyasilerin de bu bir temel bilimsel veriler üzerinden, gerçek bilimsel veriler üzerinden ülkemizde, adamızda siyaset yapıp bundan daha iyi nasıl faydalanabileceğimizi, faydalanabileceklerine yönelik bilgileri herhalde biz yer bilimcilerden alacaklarını düşünüyorum. Bu eksiği gidermek için bizler çoğu zaman basın aracılığıyla röportaj veriyoruz. Verdiğimiz o röportajlarda da bir makale içeriği şeklinde bilgiler verecek şekilde veriyoruz. Çünkü bize siyasetçiler hiçbir zaman sormuyorlar. Hidrokarbon nedir? Hidrokarbondan ada nasıl fayda sağlayabilir? Bu hidrokarbon bizim ülkemizde geleceğine ne şekilde katkı sağlayabilir? Aslında sormuş olsalar cevap vereceğiz ama o cevapları vermedik, sormadıkları için, o soruları sormadıkları için bizler basın yoluyla, sizler aracılığıyla makale seviyesinde röportajlar yaparaktan bilgi edinmelerini sağlıyoruz. Bu bizim iş mesleğimizin topluma sağlayacağı faydalardan bir tanesi. İkincisi, adamız aslında küçük bir jeolojik laboratuvar. Dünya ölçeğinde birçok jeolojik farklı birimin çok kısa mesafede aynı anda bulunabileceği bir laboratuvar. Bunu bizim mesleğimizle uğraşan bütün insanlar adanın jeolojik bir laboratuvar olduğunu zaten söylüyorlar dünyada. Mesela şunu hayal edin. Trodos'a gelen bir kişi ülkenin 90-92 milyon yıl önce ilk oluşmuş kayalarını görüyorlar ve bu kayalar magmatik kayalar ve bunun ismi aslında bir ofiyolit dizisi ve bu ofiyolit dizisini dünyada tabandan tavana aralıksız, kesintisiz görebileceğiniz tek nokta Trodos. İkincisi, ülkemizde bakır madeni, adamıza ismini verdiği söylenen bakır madeni, bizim yer bilimlerde, yer bilimleri, maden yatakları jeolojisi dersinde Kıbrıs tipi bakır yatağı olarak okutulur. Yani bu ortamda oluşmuş, bu şekilde oluşmuş bir bakır madeni siz Şili'de bulursanız, Türkiye'de bulursanız, Amerika'da bulursanız buna Kıbrıs tipi bakır madeni, bakır yatağı olarak isimlendirirsiniz. Bunu turizme kazandırdığınızı düşünün. Diğer taraftan adamız bir dalma batma zonunun üzerinde, yani Afrika plakası hemen adamızın güneyinde, adamızın kuzeyine doğru Anadolu plakası üzerinde dalıyor ve bu dalmadan dolayı oluşan basınçla işte magmatik kayalar yüzeye çıkıyor, Trodos çıkıyor. Sonra Bundan 4 milyon yıl gibi bir süre önce Trodos'tan, şu an Trodos'ta gördüğünüz o kireç taşları kopuyor, geliyor ve bizim Beşparmak Dağlarımızı oluşturuyor. Bundan yaklaşık 2 milyon yıl önce Cebeli Tarık tıkanıyor. Buradaki Tetis Okyanusu kuruyor ve bizim alçıtaşı dediğimiz birimler oluşuyor. Tekrar Cebeli Tarık'taki birikinti ortadan kaybolunca tekrar okyanus buraya geliyor ve artık Akdeniz oluşmuş durumda ve tekrar biz suyun altında kalıyoruz Meserya'da. Bu süreçleri anlattığınız ve bu süreçlerin oluşturduğu birimleri bir jeolojik turla, yani jeoturizmle, dünyada bunun ismi vardır, anlattığınız bir destinasyonu bu adaya kazandırdığınızı düşünün. Hem ekonomik olarak katkı sağlayacaksınız, hem toplumsal fayda sağlayacaksınız, adamızın tanınırlığına, görünürlüğüne, bilinirliğine katkı sağlayacaksınız. Meslektaşlarımızın bir nevi rehberlik yaparak ekonomik anlamda kendilerini kazandığı, ekonomiklerini kazandığı bir pozisyona taşıyacak ve bambaşka bir noktaya girecek. Çünkü sizler de biliyorsunuz ülkemizde turizm denince işte kumar akla geliyor, başka şeyler akla geliyor. Ülkemiz jeoturizmle tanınsın, ülkemiz bitki örtüsüyle tanınsın, ülkemiz doğal hayatıyla tanınsın. Bizler meslek grubu olarak jeoturizme katkı sağlamaya da hazırız. Bunu yapan dünyada çok büyük, çok önemli ülkeler vardır. Çok önemli gelirler elde eden ülkeler vardır. Hem ekonomik değer kazandıracaktır jeoturizm ülkemize, hem de adamızın doğasının korunmasına sebep olacaktır. Çünkü korursak turizme pazarlayabileceğiz. Korumazsak pazarlayamayacağız. Yani Beşparmak Dağları'nda şu anda bizim bildiğimiz 5 adet kireç taşı mağarası vardır ki içerisinde sarkıtların, dikitlerin olduğu 100-150 metrelik bir alanı kapsadığı, çok rahat bir şekilde küçük aparatlarla gezi olanaklarının sağlanabileceği mağaralarımız vardır. Bunun turizme kazandırıldığını düşünün. Hem dış turist çekeceksiniz hem de iç turistin bu noktalarda gezip görmesini sağlayacaksınız. Bugün bir çilek meyvesi bile Karpaz'dan, Mağusa'dan insanların Yeşilırmak'a gidip iç turizm yapmasına sebep olabiliyorsa, bunun doğal kaynaklar düzeyinde de neler yaratabileceğini siyasilerimiz düşünsün. <laughs> Yakın Doğu Üniversitesi Güneydeki Lefkoşa Üniversitesi ile beraber ve aynı zamanda Almanya'dan ve Fransa'dan birkaç üniversiteyle ortak bir projenin içerisinde yer almakta. Aslında bu çok sevindiricidir. Çünkü yer bilimleriyle alakalı da iş yapmaktadırlar ve bilgilerin kayıt altına alınmasını sağlıyorlar. Bunun için emek veren herkese de ben buradan teşekkür etmek isterim. Şöyle bir şey var. Biz Levant bölgesindeyiz. Yani Orta Doğu Akdeniz'in bir başka ismidir Levant. Ve bu bölgedeki mağaralar üzerinden bu bölgenin geçmiş son 1000 yıllık iklimsel faaliyetlerinin ortaya çıkarılması üzerine bir Fransa devletinin finanse ettiği ve bu üniversitelerin ortaklaşa çalıştığı bir proje yürütülmektedir. Bu proje kapsamında İsrail'deki mağaralarda çalışılmıştır, Türkiye'deki mağaralarda çalışılmıştır. Yani karstik ortamda, kireç taşında oluşulmuş bu bölgedeki mağaralar çalışılmıştır. Ülkemizden de 5 tane mağara çalışılmıştır. Nasıl yapıyorlar? İşte mağaralar içerisindeki sarkıt ve dikiklerden numuneler alıyorlar ve bu numuneleri yaş tayini yapıyorlar ve bu aynı zamanda o numunelerin barındırdığı işte karbon, oksijen, magnezyum, farklı farklı elementler üzerinden iklimsel faaliyetler hakkında bilgi edinmeye çalışıyorlar. Bu noktada da bizim ülkemizdeki mağaralar bu projeye büyük hizmet sunmuştur ve şu anda bizim bir sıcak dönemlik, son yüzyıldaki sıcak dönemlik bir periyot içerisinde olduğumuzda ortaya çıktı. Tabii jeolojik döngüden kaynaklı bir ısınma varken aynı zamanda küresel ısınmanın da üzerine eklenmesiyle biz biraz fazla hissediyoruz bu döngüyü. Bu vardır ama şöyle bir bilgi benim çok dikkatimi çekti. İşte batıdan doğuya doğru girilen mağaralarda doğuya doğru ilerledikçe Teknecik elektrik santralinden kaynaklı azot ve sülfürün mağaralar içerisinde arttığını gözlemlediler. Düşünün, bir mağaranın girişi bazen üzerindeki küçük bir çalının boyutu kadar olabiliyor ve çalı örtüyor, siz onu yanından geçerken anlayamıyorsunuz bile. Aşağıda devasa bir mağara var ve bir çalı tarafından örtülüyor. O noktadan bile içeriye girecek ölçüde sülfür ve işte azot atmosferimize yayılıyor ve bu mağaralardaki birimler üzerinden de kanıtlanmış, ölçülmüş oluyor.